Yazıklar olsun ki seni unutamayan beynime.
Kusura bakma, seni unutamadım.
Just make the crowd go.
Civcivim, güzel kızım, dünyam benim. Bunun adı aşksa eğer, bu aşk yalnızca sana değer.
Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
Şimdi salağa hiçbir soru sormayacağım.
Hayır.
Bak bak mala bak, iyi izleyin.
Evet.
Evet, çok sansın.
Evet.
Altına işediğin için kendinden utandın mı?
Hayır.
Bak bak bak. Şimdi nasıl hayır diyor.
Evet.
Aa evet dedi.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay. Öpüyorum sizi. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz.